üzeri değil genelde. Rap şöyle olmaz şöyle olur. Lan oğlum biliyorsan niye yapmadın şimdiye kadar? Tırış. Sen ne diyorsun buraya onlara?
Fos.
Fos, küfür etme bak. <laughs> Küfür etme sakın. <laughs> Yemin ediyorum bak şaka değil arkadaşlar, bir araştırın. Böyle her çıkan habere de direkt böyle şey yapmayın. Bok atıyorlar, çamur atıyorlar, iz kalıyor ister istemez. Ama yani bizim ağzımızdan çıkmadığı süre şeye almayın hani. Öneme almayın. Boş insanlar. Ve dediğim gibi bak gerçekten araştırın arkadaşlar ya. Gerçekten araştırın. Hep böyle başarısız rapçiler bunu yapıyor. Oğlum başarı istiyorsanız ne bileyim destek çıkalım. Bak benim Dadaş olsun, Detay olsun beatçilerimiz, size bir beat yollayalım. Mixi de bizden. He, size bir ufaktan bir güzellik yapalım. Bir parça yapalım size. Belki tutarsınız. Bizim de bir katkımız olmuş olur. Ama sürekli yorum, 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 yorum. Siz kimsiniz ki oğlum ya? Kime şimdi rap'e ne katkınız yaptı oldu yani şimdiye kadar? Şöyle camdan cam, cama konuşan böyle cadalos teyzeler yok mu böyle? Aynı o. Aynı o misali. Sürekli dedikodu. Rap böyle olur. E, rap şöyle olmaz. E yapın oğlum. Bir de şu şey sorularını da bırakın artık. Şunun üzerine düşünüyorum, bunun üzerine düşünüyorum. Yorum yapıyoruz ondan sonra e, böyle yorum mu olur? Böyle deseydim keşke ya. Aman akıyım siktirin gidin ya, böyle şeylerle mi uğraşacağız? Biz kendi yorumumuzu istediğimiz gibi yapıyoruz ya. Ondan sonra şimdi bak bu konuşmamdan da bak böyle bir şeyler alacaklar rap sitelerinde. Dediğim gibi bak hepsine lafım yok. Hepsine lafım yok. Gerçekten işini çok güzel yapanlar var. Ama bazı böyle yavşak siteleri görüyorsunuz ya, direkt takipten çıkın ya. Çünkü herkese kötü yorum yapıyorlar. Konuyu da anlayamadık yani. Rapçilere karşı bak rap sitesi yapıyorlar. Rapçilere karşı kin. Haklı haksız diye bir şey de yok. Ona da bakmıyorlar. Yeter ki üç beş tane tıklanma daha çok olsun. Ve leşler işte, anlatabiliyor muyum? Leş. Bir sigara versene.
Veriyorum.
Onu anlat, bunu anlat. Neyi anlatalım oğlum? Kendiniz araştırın. Google amca yok mu? Google baba mı diyorsunuz? Ne diyor, ne diyorsunuz işte? Araştırın. Kimin üzeri bir şey bilmek istiyorsanız bence kendiniz araştırırsanız çok daha iyi olur. Çünkü herkesin düşüncesi farklı. Ben başka düşünüyorumdur ya da o başka düşünüyordur. Kendiniz araştırın bence, en mantıklısı, en sağlıklısı o olur ya. Bir Google'a girin, bir bakın orada burada neler var neler yok. Kim kimle iş yaptı, kim kimle iş yapmadı. Bunları bir araştırırsanız çok daha kolay olur bu işler ya.
Aynen kardeşim. Akrep klibi için şu an Berlin'den Köln'e gidiyoruz. Düsseldorf, Köln. Orada bir şey yapacağız. Ee, bir günlük çekim olacak. Yarın da Berlin'deyiz yine. Bir de benim eski menajerimin bir sözü vardı ya. Sen zirveye yaklaşınca her yerden hamam böcekleri çıkacak diye. Dedim yok ya, öyle bir şey olur mu falan. Biz kendimizi biliyoruz. Resmen doğru demiş yani. Her yerden hamam böceği çıkıyor. Herkes prim kapmaya çalışır. Ee, Almanlar bunu daha güzel isimlendirmiş. Bak Türkçe'de güzel duyuluyor hamam böceği. Ne kadar tatlı bir söz. Almanlar kakalake. Hamam böceğinin Almanca anlamı kakalake. Ya da sıçanın ratı. Anlatabiliyor muyum? Bence bunlar daha iyi uyuyor. Bildiğiniz oradan buradan kakalakeler çıkmış. O oradan prim kapacak, bu buradan prim kapacak. Kendi kendine gelin güvey oluyorlar. İşimiz olmaz ya. Biz işimize bakıyoruz. Ve çok önemli işler geliyor artık. Bu sene yani çok önemli nokta atışlar yapacağız Allah'ın izniyle. Boş insanlarla uğraşmayacağız arkadaşlar. Cacıklarla ne uğraşacağız ya? Kakalakeler yani. Kakalake. Almanlar güzel isim takmış ya. Ya da dediğim gibi ratı. Güzel. Sıçan mı ratı mı? Ratı bence daha güzel. Serdaf on numara tabii ki. Ufuk canım benim. Arka arabadasınız. Ha, arkamızda polis.
Takipteyiz. Abi olacak nasıl?
Arkadaşlar Diablo da geliyor. Yavaş yavaş uyanıyor. Ve e, size çok güzel haberim var. E, şimdi Akrep parçasından sonra six nine ile feat geliyor. Onun klip çekimleri, yani klip hazırlıkları da şu an yapılıyor. Parça bomba. Bomba. Ortalığı yıkacak yani. Emin olabilirsiniz.
Abi
Güzel bir animasyon videosu hazırlıyoruz şu an. Six nine feat Massaka Para isimli. Ee, çoğu sevenlerim onu şey olarak biliyor. Beynin Flash ya da Flash. Ee, e, ama parçanın ismi Para. Yani çok güzel işler geliyor. İlk başta Akrep. Ha bir de şey yakında bir e, neydi? Neydi onun ismi? Ha. T- e, Telegram. Telegram bir grup açacağız. Oraya tüm sevenlerimizi bekleriz. Özel bilgileri oradan vereceğiz. İlk başta çıkacak olan bilgileri daha yaymadan oradan açıklayacağız inşallah. Arkamıza takıldım şerefsiz. Yüzde yüz durduracak bizi, bakalım artık.
Maske varsa maske takın bari.
Ne maskesi ya. Arkadaşlar rap artık değişti. Şu eski kafadan çıkmak gerek yani. Bakın dünya çapında işi götüren adamlar nasıl? Bak bundan on sene önceki rap'e bakarsanız nasıl ya da yirmi sene önceki rap'e bakarsanız nasıl? Şimdi rapçiler e, gökkuşağı gibi dolaşıyor değil mi? Ve dünya çapında kırmadığı rekorlar yok. Yani artık rap değişti. Millet böyle anlatıyor ya, dediğim gibi böyle çok gıcık oluyorum şu yorumculara ya. Oturuyor yorum yapıyor ya. Yandan cips yiyor, kola içiyor, göbek yapıyor, rap'i yorumluyor. Sorsan sen niye rap yapmıyorsun? Daha yapmıyorsun yani. Diyor ki vaktim yok, eve para getirmem gerek. Ama haftada üç kere yayın açıyor, üç saat cadalozluk yapıyor. Hiç muhatap almayın böyle insanlar arkadaşlar. Bak bu piyasa için böyle emek harcayan insanlar gerçekten ortada. Kim iş yapıyorsa değil böyle yok bak, bak biz kaç tane konser yaptık da falan filan, sanki böyle beleşe yapıyorlar. Parasını alıyorsunuz arkadaşlar. Parasını alıyorsunuz değil mi? Orada millet bilet alıyor. Para, parayı alıp cebe indiriyorsunuz. Bir katkınız olduğu, olduğu yok yani. Hangisini de gördük şimdiye kadar? Konser yaptı da o parayı böyle fakir insanlara ya da böyle ihtiyacı olan insanlara ya da ne bileyim e, askerlerimize ya da vatana herhangi bir yatırım olduğunu ben hiç görmedim şimdiye kadar. Ama biz konser yapıyoruz. Bize böyle katkı matkı, Türkçe rap'e çok katkımız oldu falan filan. Hangi katkıdan konuşuyoruz ya biz? Hangi katkıdan yani? Üç tane parçanız toplumda var.
Gerisi yirmi tane elli tane konser. Hepsinden de parayı alıyorsunuz yani. Ya da hiç görmedim böyle. Konser yapıyoruz da giriş beleşte. Gelin rap sevenleri gelin de beleşe bir müzik dinleyin. Hiç öyle bir şey görmedik. Hep lak lak. Herkesin katkısı olmuş. Hangi katkıdan konuşuyorsunuz ya? Müzik yaptığınız yok, bir şey yaptığınız yok, anca lak lak. Orada konuş, burada konuş. Ona salla, buna salla. Biz işimizi yapmak istiyoruz ya. Gelen gidene bir de böyle racon kesen insanlar da değiliz ya. Belirli bir yaşa geldik. Bazı şeyleri kaldıramıyoruz ve çoğu şeyi de biz açıklamıyoruz. Yani biz e, saklıdan bu son zamanlarda neler neler oldu bir bilseniz yani. Biz açıklamıyoruz. Çünkü açıklayınca niye açıkladın, ne gereği vardı falan filan. Yani bazı böyle kekolar böyle konuşup sonradan başına neler geldiğini size anlatsak gerek yok. Elinde sonunda biz işimizi yapıyoruz. İşimizi de seviyoruz yani, budur. İşte bak onun hakkında bunun hakkında ne düşünüyorsunuz diye sürekli soru geliyor da bence herkesin bir kendi düşüncesi olması gerek. Benim ne düşündüğüm önemli değil. Siz ne düşünüyorsunuz? Ve araştırdınız mı bazı şeyleri? Düşünceniz ne? Bence buna bakmak gerek.
Arkamızda mı?
Yok, gittiler.
Arkada bıraktık.
Kardeşim beynin flash, parçanın gerçek ismi Para. Katliam beş e, sene sonunda planlıyoruz. Belki iki bin yirmi ikide de olabilir yani. Çünkü çok e, rapçi bir parçada olunca çok çabuk ilerlemesi de zor oluyor. O işi zaten bir projeye bağlamak da biraz zor oluyor yani. Biraz süre, sürebilir. Daha yeni çıktı zaten. Biz kendi solo işlerimizi yapmak istiyoruz. En iyi kendimizi zaten öyle gösterebiliyoruz. Son aralar çok e, toplu parçalar oldu. Kendi katliam projem oldu. Ondan sonra Fight Club oldu. Öyle projelerde tam kendimizi istediğimiz gibi şey yapamıyoruz. Gösteremiyoruz. Yani gerçek yaptığım müzik de o değil. Biz bir arayı bulmaya çalışıyoruz. Tüm on rapçi, on beş rapçi, e, onun altyapısını biz nasıl seçeriz? Herkese uygun olacak şekilde.
O yüzden yani kendi yaptığımız işler biraz daha farklı. Dediğim gibi ilk başta akrep parçası gelecek. Ondan sonra e, six nine ile Para. Parçanın ismi Para. Beynin Flash değil. Bu ayın ortasına çıkacak e, akrep. Bir gün, iki gün, belki beş gün, yirmisi olabilir, on beşi olabilir. Bakacağız artık ne, ne kadar çabuk montaj olursa. Bugün e, çekimlere başlıyoruz. Bakalım artık. Bak çok çok önemli olan bir şey daha var arkadaşlar. Bak gerçekten burada yani rap sitelerine de sesleniyorum. Ee, başka ülkelere bizim Türkçe rapimizi güldürmeyin. Millet gülmesin bize. Böyle böyle magazin peşinde sırf olmayın arkadaşlar. Vallahi bak millet gülüyor yani. Bu işi büyütemeyiz yani. Dünya çapına taşıyamayız. Bak nasıl Fransa olsun, Almanya olsun, Amerika olsun, nasıl dünya çapında artık böyle bir yerini bulmuş bir sektör ol, ol, olduğuna bir bakın. Bir de Türkçe rap'e bakın arkadaşlar. Yani sürekli bu saçma sapan haberler yapıldığı için. üç beş tane tıklama önemli değil kardeşler. Bunları yani bir aklınıza sokun. Doğruyu yanlışı bir görün yani. Bunu biz böyle bu şekilde paylaşalım mı? Bu sanatçıya zarar gelir mi? Ve gerçek mi yani bunlar? Ve biz elimizden geldiği kadar bu işi büyütmeye çalışıyoruz. Dünya çapında olan insanlarla yani müzik yapmaya çalışıyoruz. Büyük projeler yapıyoruz. Önemli projeler yapıyoruz. Yine de lak lak yani sürekli lak lak. Yok öyle olsaydı, böyle olsaydı, şöyle olsaydı. Yok böyle olacak oğlum sonunda. Sonunda bu olacak yani. Punch bro. Selamlar. Dediğim gibi yani millet bize gülmesin ya, Türkçe rap nedir diye böyle böyle olmasın. Biraz daha profesyonel olması gerek. Çok böyle magazine girmeyin. O yerken Ee, ketçap kullanmadı da mayonez kullandı. Ya böyle haberler yani buna benzeri haberler çıkıyor ya. Bir de bir, bir gün bir şey paylaşmayın yani, anlatabiliyor muyum? Bir günde bir şey paylaşmayın. Bekleyin ki bir şey var mı ki? O ona onu söyledi, bu buna bunu söyledi. Bu böyle gerçek mi, bu şey. Bizi bilen biliyor zaten. Bizim ağzımızdan çıkan doğru olduğunu da biliyor. Hiç bunu ispatlamaya da gerek yok. Çünkü ne oluyor? Belirli insanlara biz reklam vermiş oluyoruz. İhtiyacımız yok. Hele prim. Primle hiçbir türlü alakamız yok ya. İş yapıyorsak entertainment farklı bir şey. Anladın mı? Bir P R çalışması olur ama orada da ondan böyle bilerek bir şey yapılır. Öyle bir şey yok. Sırf bir Diablo olayında büyük bir P R çalışması vardı. Ee, bunu da en iyi şekilde başardığımızı düşünüyorum. O böyle sürekli böyle konuşanlar yok mu böyle? Sürekli konuşuyorlar. Lan oğlum benim yan çarım sizden on kat daha başarılı. Yan çarım. Düşün. Anlatın da anlatın, anlatın da anlatın. Neyse, negatif işlerden çıkalım. Hepiniz iyi, iyisiniz inşallah. Hepiniz iyi olun inşallah. Böyle boş muhabbetlere gelmeyin. İnsanlar müziği müzik için dinlesin. Başka bir şey için değil yani. Almanya'nın böyle bir bölümü de var ya. Bizim oralar tam beton ya. Sırf beton. Berlin sırf betondan oluşuyor yani.
Düsseldorf Massaka.
Aynen, Piyancı kardeşim benim. Baba olmuş. Allah analı babalı büyütsün inşallah. Çok sevindim.